Seni dinliyorum Hançer. Beni buraya sadece yemek yemek için çağırmadın herhalde.
Bir tek pişmanlığım var seninle ilgili Cihan. Sana yalan söylemek zorunda kaldım.
Ne demek oluyor tüm bunlar?
Siz ne yapıyorsunuz?
Görevimizi.
Senden gizlediğim şey bizim...
Meslek hayatında başarılar dilerim. Dünyanın bütün renkleri senin olsun. Emir'i de aldım. Gidiyorum.
Neden yalan söyledin Hançer?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.